Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size bu güzel ajurlu modeli anlatacağım Allah izin verirse. Instagram'dan Aliye Hanım istemiş, mesaj atmıştı. Onun isteği üzerine çalışıyorum. Bu şekilde güzel bir model. Modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa haberdar olursunuz. 3,5 numara şiş ile çalıştım. Modelimiz 5+2. 5 ilmekten oluşuyor. Arada 2 tane ilmeğimiz var. Bitişte ve başlangıçta aynı şekilde 2 ilmeğimiz var. İstediğiniz kalınlıkta, istediğiniz yünle örebilirsiniz, istediğiniz şişle. Her türlü örgüye gidecek battaniye olabilir, hırka, kazak, yelek, bebek örgülerine özellikle çok yakışan bir model. Evet, ben de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ilmek attım. 2 tane model çalışacağım. Bir sıra arkadan Bismillahirrahmanirrahim. Ters olarak hazırlık sırası olarak gidiyorum. Modelimiz önden kuruluyor. Bu sıraya atıp gelelim. 2 tane kenar ilmeğimiz var. Ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. 2 ilmeği sağa kesiyorum. 2, 4 tane düz ilmeğim oluştu. Bir tane artma yapıyorum. 1, 2 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek, 2 ilmeği sağa kesiyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. 2 tane kenar ilmeğimiz var. Arkada ise ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Düzlerim düz, terslerim ters olarak arkası bu şekilde. 2, 4, 5 tane ters ördük. 2 tane düz. Bu artmış olduğumuz ilmeği de ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ilmek, bir düz, bir tane de kenar ilmeğimiz var.
Kenar ilmeğimiz, bir ters ilmek, 1, 2 tane düz ilmek örüyorum. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Birlikte örüyorum. Düz olarak ördüm. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Arada 2 tane tersimiz var. 1, 2 düz, 2 ilmeği sağa kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Kenar ilmeklerim. Yine arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bir düz, 1, 2. Arkayı biraz hızlı geçelim. Çünkü ilmeklerimiz düzümüz düz, tersimiz ters olarak örüyoruz. Tekrar ön sıradayım ve iki ilmeği ters olarak ördüm. Bir düz örüyorum. İki ilmeği sağ kesiyorum. Sağ bir kesim yaptım. Bir dolama yapıyorum. 1, 2 tane düz, 1, 2 ters, bir düz. Yine iki ilmeği sağ kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 düz, 2 ters. Arkada yine aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi bir düz, 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmek, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5 ters, bir düz, bir kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimiz, bir ters ilmeğimiz. Bu sonda 2 tane düz ilmeğimiz kaldı. İkisini birlikte sağa kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3 düz, 1, 2 ters. Yine 2 ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3 düz, 2 ters. Modelimiz çıkmış oldu. Arkada bir düz. Burayı yine hızlı şekilde geçelim.
Arkadaki ilmeklerimiz tersimiz ters, düzümüz düz olarak örülüyor. Şimdi yeniden şu tabanda başladığımız şekilde başlıyoruz. 1, 2, 3 tane düz. 1, 2 ilmeği 4 ve 5'i sağ kesiyoruz. Bir dolama yapıyoruz. 1, 2 ters, 1, 2, 3 düz, 4 ve 5'i sağa doğru kesiyoruz. Bir dolama yapıyoruz. 1, 2 ters. 1, 2, 3, 4 düz, 1 dolama, 2 ters, 2, 4 düz, 1 dolama, 2 ters şeklinde modelimizi kuruyoruz. Arkadan yine aynı şekilde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp dönüyoruz. Bir ters, 1, 2, burada 2 tane düz ördüm. 3 ve 4'ü sağ kesiyorum. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. 2 tane ters, 1, 2 düz, 3 ve 4'ü sağ kesiyorum. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. 2 kenar ilmeğim var. Arkadaki ilmeklerimizi gördüğümüz gibi biraz hızlı geçiyorum. Eğer ayarlardan ayarlayabilirsiniz, hızlandırıp yavaşlatabilirsiniz. Tekrar ön sıradayız ve 2 tane ters ilmeğimiz var. Bir tane düz örüyorum. 2 ilmeği sağ kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 1, 2 tane düz ördüm. 2 tane ters, bir düz, 2 ilmeği sağ kesiyorum. Bu şekilde bir doladım. 1, 2, 2 düz, 2 ters.
Arkada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz. Ve bir modeli daha bu sırayla tamamlayacağız. İki tane düz ilmeğimiz kaldı. Bu iki düz ilmeğimizi sağa kesiyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 2 ters, 2 ilmeği sağ kesiyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3 düz, 2 ters. Evet, modelimiz bu şekilde. Bu kadar kolay, basit, ilk defa örgüye başlayanların bile rahatlıkla örebilecekleri güzel bir model. Evet, örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.